Amme Memurları Sendikası on üçüncü maaşların henüz ödenmemesini Maliye Bakanlığı önünde düzenlediği eylemle protesto etti. Eyleme Sendikal Platform'da destek verdi. Eylemde KTAMS Genel Başkanı Ahmet Kaptan ile Sendikal Platform adına Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı Tahir Gökçebel birer açıklama yaptı. Hükümeti, kamu çalışanlarının alacaklarını zamanında ödememesinden dolayı protesto ettiklerini kaydeden Kaptan, on üçüncü maaşların ödenmemesi halinde yirmi Ocak Çarşamba günü Başbakanlık önünde eylem düzenleyecekleri uyarısında bulundu.
İşe yaramaz, sadece tabelada Maliye Bakanlığı'nın yazıldığı ve ne yaptığını bilmeyen bir Maliye Bakanımız var. Ülkede kendisini ülkenin bir padişahı, bir sahibi olaraktan görmektedir ve yasaların sadece kendisi için olduğunu düşünmektedir. Kamu görevlileri yasamız, kamu görevlilerinin alacaklarının ve on üçüncü maaşının ne zaman ödeneceğini gayet net bir vaziyette yazmaktadır. Ama maalesef Sayın Maliye Bakanı kendisinin düştüğü itibarsızlığı ve düşürdüğü ülkemizin itibarsızlığını yaptığı çalışmalarla sendikalarımızı ve sivil toplum örgütlerimizi ve çalışanlarımızı da itibarsızlaştırmaya çalışmaktadır. Ve alacağı sanki de bizlere mükafatmış gibi göstermeye çalışmaktadır.
Tahir Gökçebel de konuşmasında hükümeti halkı azarlayarak, aşağılayarak icraat yapmakla suçladı.
Ülkeyi yönetmek için iktidar olanlar, Kıbrıs Türk toplumunun kaderini belli bir süreliğine ele geçirip iktidar olup koltuğa oturanların e, muhalefet gibi sürekli halkı aza-, azarlayarak, aşağılayarak icraat yapması artık e, dayanılmaz boyutlara gelmiştir. Hem koltukta oturacaksınız, iktidar görüntüsü vereceksiniz, hem de muhalefet gibi serzenişte bulunacaksınız. Olacak gibi değildir. Bugün ülkenin içine getirildiği durum, Kıbrıs Türk toplumunun üretimden koparılması ve e, yaşanan e, huzursuzluklar, Kıbrıs sorununun çözülmemiş olması, bütün politikaların müsebbibi burada dayatma paketleri uygulayan Türkiye hükümetleri, en son on on iki yıldır ülkenin kuzeyine da-, damgasını vuran A K P ve onun işbirlikçisi kukla hükümetlerdir.